İyi yıllar arkadaşlar. Bugün yeni yılımız. Yeni yılımız kutlu olsun hepimize. Sağlıklı, mutlu geçsin. Burada havai fişekler patlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Her yerde havai fişekler. Her yerde yangın yeri gibi havai fişekler patlamakta. Gördüğünüz gibi. Bugün dışarıya çıkmadık arkadaşlar. Bütün her yerde havai fişek patlaması var. Tüm dünyanın yeni yılını kutluyorum. Her yer ışıl ışıl arkadaşlar. Işıklar, havai fişek ışıkları. Ateşler yanıyor. Burası Almanya. Türkiye nasıl bilemiyorum. Almanya'dan herkese selamlar. Herkesin yeni, yeni yılını kutluyorum arkadaşlar. Şu tarafta daha çok havai fişek patlaması var.
Yani burası çarşı değil ama çarşıyı bilemiyorum nasıl olduğunu. Orası daha çok e, kalabalıktır. Ben de video olarak çekeyim dedim arkadaşlar. Herkese nice mutlu yıllar olsun. Herkesin yeni yılını kutluyorum. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar hepinize. Selam ediyorum. Herkes evinin önünde de havai fişek patlatıyor. Şimdi üstümüze düşecek. Biz içeriye geçelim biz. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi geceler herkese.